Arkadaşlar videoya geçmeden önce size bir kanal tanıtımıyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Salt T V kanalıyla tanıtımıyla karşınızdayım.
Ya Ya da
Arkadaşlar Salt ekibi yayıncıların ortak içeriklerini paylaştığı bir yayın kanalı.
Ben de götür başkanım.
Genel olarak oyun içerikleri olan bu kanalda Twitch yayıncıları olan Aetas, Kroven, Reknov, Beginner Strike, Unlock T V, Miserio gibi birçok kanalın içeriklerini takip edip meslektaşıma destek olabilirsiniz.
Oyunu yok. Sağlık olsun. Bir şey soracağım.
İnşallah arkadaşlar e, isimleri yanlış okumamışımdır.
Ne diyorsun kaos?
Çünkü arkadaşlar bu kanalda çoğu içerik üreticisi bulunacak. Belki ben de bulunurum. Ne dersiniz? E, aşağıya arkadaşlar bu kanalı Salt T V linkini bırakacağım. Benden gele-, geldiğinizi belirtirseniz yorumlarda çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim destek verdiğiniz için. Ayrıca tüm ekip yirmi dört saat Twitch'te yayındalar.
Ne böyle istiyor?
Oradan da izleyebilirsiniz. Onu da aşağıya link olarak bırakacağım. Kendinize çok iyi bakın. Videoya geçelim.
<laughs> Ucube. Fate anasını satayım, orta yol bulursun.
Herkese yeni selam arkadaşlar, ben Rexay. Bugün arkadaşlar sizinle beraber bugün bu play, gameplay veya bir şey şu bu değil. Bu bir garip bilgilendirme gibi bir video. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Kore P U B G ve P U B G diye P U B G Mobile ikiye ayrılıyor. Ve çok fazla kişi şeyi merak ediyor. Dur, ekranım benim niye yağmur? Yok. Şimdi herkes şey biliyor. Avrupa P U B G'de işte Kore'de adaletsizlik var, o bu şu falan. Bugün Kore P U B G'de sandıkların farklılıklarını falan göstereceğim. Çünkü Kore P U B G arkadaşlar çok kişi indirmiyor veya merak ediyorlar, indiremiyorlar. Ben eğer bu çok yoğun ilgi gelirse nasıl indirildiğini de göstereceğim ve şu an P U B G Mobile ile P U B G Mobile Kore'nin farkını söyleyeceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar ilk sadece iki farkı var. Birincisi arkadaşlar Kore'de şuradan language kısmından arkadaşlar Türkçe yok. Tamam, birincisi bu. Türkçe kısmı yok. İkinci farkımız ise I D'miz beş değil de altıya başlıyor. Ve bunun yüzünden biz sadece bu iki fark yüzünden Avrupa oynuyoruz. Arkadaşlar gerçekten çok saçma çünkü biz oyuna beş milyon yatırdığımızda <laughs> beş bin milyon demeyelim, Türkiye'de beş milyon yatıracak kişi yok. Ee, ne diyelim? beş bin yatırdığımızda en büyük paket aldığımızda U C fiyatlandırmasında ee, şey olacak. Ne onun ismi? Bir şey vermeyecek. Fakat biz Kore'de yatırırsak fazla şey verecek. Nedenini göstereceğim. Çarpmış, oymuş, buymuş, şu, şu yok arkadaşlar Kore'de. Şimdi önce şuradan bir şöyle az önce bir öylesine bir şey verdi. Şu alalım. <laughs> bin tane B P, o da güzel. Ha bir de bir farkımız daha var. Kore'de bakın bence çok kişi bu yüzden oynamıyor. Bunu yetkili birisi izliyorsa yapabilir. Avrupa'daki klanlara katılamıyoruz abi. Bayağı fark varmış lan. Bir de rank kısmı şey işte. Bakın arkadaşlar rank da aynı. Gidip şu an e, kontrol edebilirsiniz. Bakın rank Avrupa rank arkadaşlar. D O V F falan filan biliyorsunuz. Bir de popülerlik kısmı farklı. İkinci sırada Barış'ı görmeyeceksiniz. Total kısmına geçelim. Total kısmında gördüğünüz gibi. Oğlum şu anda çok fazla dosya indirdiğimiz için, çünkü ben Kore'ye yeni geçtim.
Alo. Heh. Moskova diye birisi var. iki yüz altı milyon. Oğlum Kore'de çok hızlı popülerliğe gireriz ha. Bir de Kore'nin nüfusu da fazla. İyi abone kasılır aslında YouTube Express. Gençler. Haydi aşağıya bırakayım da bir tavukları atalım. Şimdi ilk başta neyi farklılık gösterebiliriz? U C kısmına bakalım. Çünkü çok kişi bu yüzden de oyuna para yatıramıyor. Bakın şimdi. Diyeceksiniz ben oyuna nasıl para yatıracağım falan. Arkadaşlar U C'ye tıkladığınızda şöyle gösterebilir miyim? Bir dakika. Bakalım nasılmış. O bir de direkt gördüğünüz gibi. Siz satın al dediğinizde arkadaşlar alabiliyorsunuz. Yani bir farklılık yok. Fiyatlarda bir değişiklik yok. Alabiliyorsunuz. U C'de abi ben U C yükleyemem falan demeyin. Bu ne kadar dosya indiriyor ya. on bir gigabayt olmuş bile. Şimdi ben yeni açtım bu hesabı. Bu kadar. Bakın bandana çıktı abi. Bandana. Ben şu oyunda Avrupa'da çıkaramadım. Bandanayı burada çıkardım. Fazla bir şey çıkaramadım. Şimdi şu turuncu M dört falan olayını göstereceğim. Şimdi bir sandıklara hemen aşağıdan şuradan Redeem'e geçelim. Bu en garip şey. Biz oyuna gümüş yatırıyoruz. Gümüşle bir şey alamıyoruz Kore'de. Avrupa'da bizim Kore'de değil, Avrupa'da alamıyoruz. Bizim Avrupa'da çok garipsediğimiz setleri burada gümüşle alabiliyoruz. Mesela biz üç yüz, beş yüz, altı yüz U C'ye alıyoruz ya şunları. üç yüz altmış U C'ye, üç yüz altmış U C değil, üç yüz altmış gümüşe turuncu skinleri alabiliyoruz. Galaxy'nin en iyi fırsatını ne yapayım ben? Uçak, araba. Abi aklınıza ne gelirse sıkar. Bakın almamışım. Alabiliyorum. üç yüz altmış bakın. Hem de ka-, kalıcı. Kask. Yani biz oyunu gümüşle bir... Abi alın. Al. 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 Al abi. Nadirlik şu mumya seti var. Abi al. Ciddiyim ya. Gerçekten tava otuz. Çokmuş lan. Yani gördüğünüz gibi ben başka bir şey demek istemiyorum. Siz gümüş parçacıkla hesap dizebiliyorsunuz. Orada U C'ye dizdiğiniz şeyleri. Daha garipseyeceğiniz şeyler var. Favoriteye bir şey eklemişim. Pek. Arkadaşlar. <laughs> Yani. dokuz yüz elli U C. Ee, bence <laughs> şu daha kar. Aha, bu haftalık bu direkt. Oha çok iyi.
真打ち登場や。
Arkadaşlar. Yani. Söylememe gerek var mı? Her sandıkta bir tane yükseltebilir var. Alaaddin bakın yükseltebilir yine. Şu kırmızı olanı çok merak ettim. Yine yükseldi. Oğlum bu set ne lan? Bu ne? Bu ne lan? Oha şey lan. De nihai set sandığa geliyor. Aa yüz yirmi U C'ye ya. Bir tane falan da bunu Ve bunda arkadaşlar ve oyunda bakın şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Soldier Crate'e geçelim, ondan ben göstereyim. Arkadaşlar oyunumuzda grafiti yok. Grafiti kısmı yok. Siz grafiti alamıyorsunuz. En kötü bir şey alıyorsunuz ama grafiti alamıyorsunuz. Soldier Crate'de gördüğünüz gibi arkadaşlar şu da nadir mesela. Bunlar ne? Donkatsu model arkadaşlar. dört tane olduğunda bir tane sandık açabiliyoruz. İstediğimiz bir sandık. Garanti olsun. Garanti ne ya? Az önce Garanti Bankası'yla konuştum. Neyse. Ee, Pubg Crate, Pub, Premium Crate ve Classic Crate, yani Classic sandık, Premium sandık ve sandık açabiliyoruz. Şu Pubg Crate'in çok ayrı bir vibe'ı var. Bakın arkadaşlar. Bu ne lan? Oha. Bunu nereden alıyoruz? Ha, <laughs> alabiliyor muyuz? Daha gelmemiş. Şimdi öncelikle ben şurada bir sürü sandık biriktirmişim. Onları açalım şöyle. dört tane. Supply. Aa bakın bu inşallah bir tane yükseltebilir gelir. Silver. Bunun, bakalım bir sandıklara şöyle. Gold. Ama bunlar nereden alıyoruz bilmiyorum. Level up crate'imiz var burada arkadaşlar. Ve bakın. yüz tane açınca garanti araba veriyor. Abi şaka gibi. Gidin açın lan. Avrupa'da gidin açın. Buralara bir sürü şey ekliyorlar ya çıkmasın diye. yüz tanesi ne kadara geliyor? on tanesi dört yüz yirmi, dört bin iki yüz U C'ye bir tane yükseltebilir araç alıyorsunuz. Ben beş bin U C'ye demiştim bakın. Daha aza geliyor. Bakın aşağıya. Peki koyun ne? Neyse. Golden Week. Bakın yüz taneye kesin materyal veriyor. Ya da otuz. Şu garantileri çok güzel bu mantık. Bakın en aşağıya iniyoruz. Bakın bir şey yok yani. Gümüş vermiyor ya da size gidip mal mal şeyler vermiyor. Oha. Ben istiyorum abi. Bunun ayakkabısı yok muydu? Ha. Oğlum şu A K'yi istiyorum ya gülüm. Ama Golden Week'e de basmam. Aha. Pubg Crate'i göstereceğim. O sürprizimiz. Durun ilk fiyatta size orayı da gösterebiliriz. Bir şey çıkmayacak. Benim bugün şansım yok. Videodayım ya. Videoda olunca şans yok abi. Aa bu benim en sevdiğim kombin ya. Bir dakika bunun şapkası nerede abi? Bunun bir tane de şapkası mı vardı? Oğlum bunun üstüne bir tane kask var. O çok güzel gidiyor. Mesela Pubg Crate, e, bakın Premium sandığa bir bakalım. Şu sesler arkadaşlar.
今すごくドーパミンが分泌されてるみた
E, bu sesler Avrupa'da yok.
い。 つまり、その。
Yani siz Avrupa'da bu sesleri söylediğinizde Avrupa'da normal help me falan diye çıkıyor arkadaşlar. Bak abi Premium sandığa. Premium sandık. E yani eh. Burada ne ödüller var? iki yüz de acaba o destansı sayılıyor mu? Bu sandığı zaten biliyorsunuz. Alaaddin'in sandığı. Mesela bakın Armor Crate'de ne çıkıyor? Ah <laughs> abi şaka gibi. Kaç tane açmamız lazımmış? elli tane. beş bin dört yüzün yarısı iki bin yedi yüze falan denk geliyor. Burada da yine var bir şeyler. Level up Motorcycle. <laughs> yüz tane açınca garanti motoru veriyor. Nasıl?
beşinci yıl dönümü. altmış, yüz, yüzde ne veriyor? Oğlum o ne ya? Şaka gibi. dört tane parçacık ne? Ve bu şey Vural Üzül'ün şey dediği değil mi bu? Abi kimsede olmayan set. Alın. Burada. Çok güzel set bu arada. Bunun bir filmi vardı ya. Mantı abi. Mantı adam. <laughs> Abi şu oyunun hala en sevdiğim seti olabilir. Bana hala gelmemiş bir settir. Bu Ducati Crate. Bakın. Alın size. Gidin elli tane açın. Versin. Klasik sandık çok güzel oluyor. Ananı avradını. Aa bir dakika. Bir şey çıkmayacak. Ha bu kadın geldiğinde arkadaşlar durun. Size mantık anlatacağım. Eğer sandık açarken o kadın geldiğinde bir şey gelmiyor. Eğer bir tane adam gelirse mor, ağır kasklı bir şey gelirse ya destansı ya da yükseltilebilir silah veriyor. Abi bu, bir dakika ben bu şeyi inceleyeceğim. Dosyalar iniyor mu? Dosyalar insin arka planda. Şöyle tamam insinler ya. Şu U C kısmına gelince yükleniyor yiyorum. Bir keresi çok tilt oluyorum abi. Supply Crate nerede? Public Crate'i de gösterelim. İçiniz rahatlasın. on dört saati var. Bekletsem mi yoksa bunlar çıkar mı? Daha güzel bir şey gelirse çok üzülürüm. D P'miz var. D P'ye bakalım. Neyse. Açalım. Size videodayken açmış oluruz. Bu karı gelirse bir şey gelmiyor. Direkt atlayın abi. Geldi. Paraşüt, paraşütü ne yapayım ya? Neyse bir de sonuncuyu da açalım bari. Abi karı git. Ben kadınlardan iyice oyun beni kadınlardan gıcıktırdı ya. Arkadaşlar bu arada bedava şeyler çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu sandık ne veriyor? Abi şaka mısın? on dört saat sonra ne gelecek? Aşırı merak ettim ya. Klasik sandık çok iyi abi. Bu seti var. Buradaymış. Tava da var. Tava istiyorum. Aa, R P D set var. Bu benim normal Avrupa'da var. Oğlum setlere bak ya. Tamam. Bir dakika. Bunlar şey lan. Bu Avrupa'da var. Bunlar da Avrupa'da gümüşte alınıyor falan. Bunun seti de gelmiş. King şey gelmiş o hayvan. Şunu seti indirebilir miyiz arkadaşlar bir? O seti aşırı merak ettim çünkü. Şunlar zaten biliyorsunuz. Şunları da merak ettim. altı. Hadi in artık. Abi set çok güzel. Ben sırf o saç için Kore oynayıp klasik basacağım. Ben bir tane Kore hesabı kastım. Sevgilime verdim. altı tane yükseltilebilir çıktı. Kertenkele iki seviye yaptım ve hiç para yatırmadan yaptım. Bence büyük başarı. Bence büyük başarı. Bedava şeyler çıkarıyorum ya. Bakın. <laughs> Bir şeyler aldık ya. Hangi hesapta uçak deseni var oğlum? Server. Ananı avradını. İnternetim gitti.
Nasıl gidiyor? Ya var internetim. Ha, aferin, akıllı ol böyle. Bu klasik sandık siteye bir kere bakabilir miyim? Gülüm indir artık yani. Tamam Kore'sin de. Bu arada oyuna başlarsanız. Aa bir dakika, event on dokuz yanıyorsa bir şeyler gelmiştir. Event kısmını da göstermedim size. Event kısmı da farklı bir sürü ödül veriyor size. Garip garip sandıklar verebiliyor. Mesela bakın. Bundan topluyoruz. Bundan ne veriyor? yirmi tane mesela. Buradan dön, şey, bunların içinde ne çıkıyor? Oğlum dokuz yüz de destansı şey alabiliyorsunuz. Garanti veriyordur büyük ihtimal şunları biriktirirseniz. Bunlar boş. Burası burası bir şey değil. Bu da boşmuş. Burada burada veriyor genelde. Bakalım ne gelmiş. dört tane alabiliyoruz. Rank. Ha, üç kere maç at diyor. Al. Al, random oyuna girdik diye verdiği şeye bak. Toplayınca ne veriyor? Al. Oha, ben bunu alacaktım değil mi? Aa evet evet bunu alacağım. Ve U C bin U C harca dört yüz elli versin. iki bin. Ah. <laughs> İndin mi? Oğlum çok güzelsin be. Sen çok güzelsin be. Sen çok güzelsin be aşkım. Şimdi çok yanlış anlaşılacak. Ama cidden çok güzel set. Seti değil. Set güzel değil. Saç güzel. Baksanıza şimdi saçın her şey yakıştığını anlarsınız. Saçı istiyorum. Set de güzelmiş bu arada. İstiyorsam alırım abi. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi Royal Pass'ımız falan da aynı bu arada. Onun haricinde event kısmında başka bir şey yok. Bu kadar. Kore oynayın. Kore nasıl indirildiğini merak etmek istiyorsanız video çekebilirim. iOS için veya Android için. Arkadaşlar Kore böyleydi. Avrupa'nın farkını zaten gördünüz. Avrupa oynayanlar zaten Kore'den oha diyecektir. Kendinize çok iyi bakın. Ve bir yıl içinde eğer oyun sırf oyuna para yatırmadan oynadığınız için bir sürü daha ödül alacaksınız ve hesabınız otuz bir seviye ve yani şimdi buraya bir şey koymadım ama şu göz bandı bile bence sizin Avrupa hesaplarınıza bedel. Ben o kadar diyorum. O kadar yatırdığınız para boşa. Kendinize çok iyi bakın. Bugatti'ler falan sandıklarda geliyor bu arada. Ve garanti veriliyor. Kendinize çok iyi bakın. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve arkadaşlar kusura bakmayın ama Kore böyle acımasızlar. Bizim Türk halkına, Avrupa halkına biraz acımıyorlar. Kore. Hele Hint sürümleri var Allah'ım. Hele Çin sürümü anana avradı. Görüşmek üzere.